Bitlis'in 2500 rakımlı yaylalarında üretilen ve uluslararası ödüllerle taçlanan Karakovan balının hasadına başlandı. Doğal florası ve zengin bitki çeşitliliğiyle öne çıkan bölgede katkısız ve geleneksel yöntemlerle üretilen bal bu yıl yüksek kalite ve verimle toplandı. Kilosu 3000 Türk lirasına kadar alıcı bulan Bitlis Karakovan balı yoğun aroması ve besin değeriyle hem iç piyasada hem de yurt dışında yoğun talep görüyor. 3 kez Altın Bal ödülü alan üretici Serdar Ersan bu yıl rekolteden memnun olduklarını belirterek tüm arıcılara bereketli sezon diledi.
Üst üste 3 defa Altın Bal ödüllü Karakovan balımızın hasadına başlamış bulunmaktayız. Bu ürünlerimiz 1000 yıllık geleneğimiz olan eski tip kil gübre karışımlı kovanlarımızdan üretilir. Bulunmuş olduğumuz yaylamızda 2000 çeşit bitki bulunmaktadır. Bunların 200'ü endemiktir. Yani yöreye has, başka yerde bulunmayan bitkilerdir. Bu karakovan balımız literatürde en geç hasat edilen, yani hasadı Ekim-Kasım aylarında yapılan bal olarak bilinmektedir. Geçen yıla nazaran bu yıl rekolteden oldukça memnunuz. Bütün üreticilerimize hayırlı, bereketli bir sezon dilerim.